Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Seninle de uzun bir ara verdik programlara.
Evet.
Nihayet beraberiz. Nasıl geçiyor?
Vallahi işte ülkenin hali nasılsa bizim de öyle geçiyor aslında günlerimiz. Çok sıyrılmak çok mümkün olmuyor. üç Temmuz'dan sonra Fenerbahçe'nin en çok konuşulan kelimesi bir S T K'ya dönüşmüş olduğu ya da içindeki S T K'yı uyandırmış olduğuydu. Böyle olduğu zaman da ben tek siz hepinize dönüştü iş. Aziz Yıldırım döneminde de vardı bu. Ama üç Temmuz'dan sonra ve Ali Koç'la beraber bu iyice bir zemine oturdu. Ama sonrasında bunun böyle olmadığını gördüm. Ne Aziz Yıldırım ne Ali Koç siyasetçi değiller. Kanaat önderi değiller. Toplumsal lider değiller. Felsefeci değiller. Düşünür değiller. İş adamları. Aziz Yıldırım'ın yaşadığı üç Temmuz'daki şeyde tabii ki büyük bir mücadelesi vardı. Ama durum ve gidişat onu oraya getirdi. Kendisi oraya soyunmadı. Fenerbahçe taraftarı uzun süre Fenerbahçe şampiyon olmasa da Türkiye'nin en büyük kulübü, Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü falan diye düşündük, hissettik. Ama bugün gelinen noktada öyle değiliz. Bunu iddia eden bir başkanımız da yok. Ben Galatasaray maçını da, Trabzonspor maçını da tek bir sebeple gerçekten içimde izleme isteği uyandı bu yaşadığımız günlerde. Acaba stadyumda insanların, oradaki o kitlenin nasıl bir yaklaşımı olacak? Ne sergileyecekler? Çünkü hep bununla övünen bir kitle, ben dahil. Eğer bugün içeride iki yüz doksan dokuz tane genç arkadaşımızın içeride haksız yere bulunmasına, Mahir Polat gibi çok büyük bir değerin, siyaset ötesi bir adamın boğuştuğu onca hastalıkla hala içeride tutuluyor olmasına, insanların özgürlüklerinin elinden alınmasına, bu oy verme özgürlüğü dahil, bütün dalga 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 büyüyen bu baskılara karşı hala buna en uygun olan yer stadyumda insanların sadece bir maçı izleyip evlerine dönmelerini ben kabullenemiyorum. Ve Galatasaray maçında ne yazık ki sadece maç öncesinde hak, hukuk, adalet diye bir göstermelik bir bağırıldı ve iş bitti.
Hukuk, adalet.
Hiç yapmasalardı daha iyiydi. Kadıköy öyle bir yer değildi ki. Kadıköy'de Ali İsmail Korkmaz diye koca sezon bağırıldı. Ama ya Ali İsmail Korkmaz'ın annesi tribüne getirildi. Ziyaret etti, ona büyük hürmet gösterildi. İnönü'nde de yaşandı aynı şeyler. Ama oradan bu geldiğimiz noktada o birikimler ve o beklentilerle bugünkü Fenerbahçe tribünlerinin artık yaşadığı baskı neyse, söylenen doğru mu, maçtan önce telefon mu geldiyse, her neyse, hiçbir pankart açılma işi, işte onun yerine, değil mi? Yanılmıyorum. Ee, yani milli maçtaki bir şey yapmadıkları kaldı.
Hı hı, doğru.
Milli maçtaki Filistin'de hani bir, bir onu yapmadıkları Kadıköy'de yani.
Kaan şöyle özetleyeyim. Son bir ayda yaşananların tek yansıması şöyle oldu futbola. Trabzonspor U on dokuz takımında Ekrem attı, Trabzon kazandı sadece. Onun dışında e, tribünler oldukça berrak, sessiz, sedasız bir şekilde atlattılar derbileri.
Evet. Burada bir problem var ama işte Antonio Gramsci, bu İtalyan düşünür ve politikacı, şöyle bir şey söylüyor. Stadyumlar hegemonyanın sahasıdır diyor. Ama aynı zamanda anti-hegemonik bir e, hüviyete de bürünebilirler diyor. Çünkü e, devletin iki tane yüzü vardır diyor. Buradan okuyacağım ne aldığım notu. Bir zor aygıtı vardır, polis ve ordu, ve rıza aygıtı vardır diyor. Kültür, eğitim, din ve spor. Burada eğitimdeki genç arkadaşlar içerideyse spor için buluşan bu büyük kitlelerin İzledikleri sporun da gerçekten haklının adilin kazanmasını istiyorlarsa haklının adilin yanlarında olmaları gerekiyor. Yoksa izledikleri şey sadece bir tiyatro. Biz bir tiyatro izliyoruz ve bir tiyatro yorumluyoruz. Galatasaraylılar kendi hak, hukuk, adaletlerini arıyor. Fenerbahçeliler kendi hak, hukuk, adaletlerini arıyor. Ve tam da hegemonik kültürün yeşil sahadaki devamını, yansımasını aynı şekilde seyrediyoruz.
Yansıması. Hı hı.
Tam biz alt kümesiyiz ve buradaki sorunlar, toplumdaki sorunlar çözülmeden asla çözülmeyecek. Asla, hiçbir zaman çözülmeyecek. Buna emin olabiliriz. Hiçbir zaman Fenerbahçeliler adalet bulamayacaklar. Eğer öğrenciler adalet bulamazsa.
Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe Galatasaray'a yenildikten ve elendikten sonra Galatasaray cephesi psikolojik üstünlüğü lehlerine aldığını düşündü. Fenerbahçe'de biraz moraller bozuldu. Ancak gel gör ki Trabzonspor galibiyetiyle tekrar Fenerbahçe cephesi şampiyonluk için umutlandı.
Ya vallahi şimdi sen söylerken aklıma bir şey geldi. Belki sert olacak Fenerbahçe olarak da biz herhalde e, şey derbide mağlubiyet arsızı olduk yani Galatasaray'a karşı. Eskiden olsa daha çok koyardı belki Fenerbahçe'de, bir şeyleri değiştirirdi.
Evet.
İşin kötü tarafı bu. Biz bir herhalde biraz arsızlaştık. Eskisi kadar koymuyordu Galatasaray'a yenilmek Fenerbahçe iç dinamiklerine herhalde. Çıkıyor gene Trabzonspor'a. Aslında olması gereken de bu da. Madalyonun kötü yüzü, iyi tarafı biraz. Bir de yolda gereken bir şey düşündüm. Acaba Galatasaray rakibi Fenerbahçe olmasaydı kupada, kupada devam etmeyi ister miydi diye. Belki de diğer taraftan düşünmek lazım. Galatasaray'ın kupada devam ediyor olması, Konya ile maç yapacak olması, nasıl çıkacak o maça bilmiyorum. Belki de Galatasaray'ın zararına da olabilir. Hani iyi tarafından bakmaya çalışırsam. Kupada elendiğimiz elenip elenmeyişimiz beni hiç enterese etmiyor. Çok bu mevcut şartlar altında Türkiye Kupası'nda hani Fenerbahçe'nin şu anki durumunda düşünülecek son şey. Ama Galatasaray içeride tekrar yenilmek ve bu kadar aciz bir futbol sergilemek, yani hiçbir varlık gösterememek, tribününden sahadaki futbolcusuna, maç sonunda teknik direktörün yaptığı hareketlerden sonraki açıklamalara, açıklama olmayan, açıklaması yapılmayan şeylere falan. Kaçıncı yaşadığımız kıyamet bilmiyorum. Yani daha kötüsü ne olabilir diyoruz. Daha kötüsünü yaşatıyor Fenerbahçe yine.
O zaman şöyle soracağım. Senin yorumun ne Mourinho Okan Buruk kavgasındaki?
Ya kepazelik. Yani şimdi ben Fenerbahçe üstü bir taraftan önce söyleyeyim. Çünkü bazen öyle bakmak gerekiyor insanların destekledikleri şeylere fayda sağlayabilmeleri için. Yani Mourinho ile Okan Buruk'un tiyatrolarından biraz sıkıldım artık açıkçası. Ee, yaptıkları tiyatrolar ikisine de yarıyor. İkisi de kazanıyor. Maçlardan önce konuşuyorlar. Hani Okan, Jose şimdi ne yapıyoruz falan gibi bir şeyler, bir senaryo olsa ona bile şaşırmam artık. Mübalağa ediyorum. O noktaya geldi işler. Okan Buruk'un nasıl bir yolculuktan, serüvenden geçip hangi eğitimlerden, hangi kurumların, kişilerin eğitimlerinden geçip buraya geldiğini zaten biliyoruz yani. Bu sadece benim bildiğim bir şey değil. Jose Mourinho'nun da ne kadar tiyatral bir adam olduğunu da biliyoruz. Ama bence şurada e, benim muhalefet ettiğim bir nokta var. İnsanların bir bölümü Jose Mourinho'nun bunu planlı yaptığını söyledi. Bence planlı yapmadı. Gerçekten öfke kontrolü sorunu yaşadı. Çünkü Okan Buruk'ta şöyle bir durum var. Tahrik etmeyi çok iyi biliyor. Ve tahrik edeceği zamanı ve planı da iyi kestiriyor. Ve çok iyi tahrik etti. Görüntüleri herkes izledi zaten. Çok sağlam bir tahrik var. Çünkü karşındaki adamın yaşadığı baskı vesaire Hepsi ortada, kaybettiği derbiler, ne kadar hırslı bir adam olduğu ve Okan Buruk'u kendisinden daha aşağıda kariyer olarak gördüğü ki öyle olduğu zaten. Bu da ortada. Orada yaşadığı sinir harbinde öfke kontrolü sorunu yaşadı Jose Mourinho. Yaptığı hareket burnunu sıkması çocukça, gidip itseydi falan agresif bir hareket derdik ama kepazelik demezdim belki ama çok kepaze bir hareket yaptı o da.
Benim orada asıl merak ettiğim Okan Buruk'un o hareketi yaptıktan sonra yayıncı kuruluşa verdiği röportaja kadar neden geri vites yaptığı.
Nasıl yani?
Büyütecek bir mevzu değil dedi.
E, yapacağını yaptı çünkü o da akıllıca yani. Büyüteceğini sahnelemesini yaptı zaten, daha neyi büyüteceksin ki? <laughs> Yani daha fazla büyütemezsin ki zaten. Yani sen olay anında zaten çok müthiş bir piyes sergilemişsin. Daha büyüt, hani daha fazlasını söylemesi akıllıca bir şeydi yani. Belki de söylediler. Hani daha fazlasının üzerine gitseydi bence saçmalaşırdı iş. Olduğu yerde bıraktı. Olduğu yerde Jose Mourinho'nun onun burnunu sıkması, ona fiziksel bir şeyde tacizde bulunmasıydı yani.
Peki Kaan, Galatasaray maçında en çok eleştirilen isimlerden bir tanesi Talisca. Trabzon maçının yıldızı oldu. üç tane gol attı. Tekrardan Fenerbahçe havaya girdi. Sonda soracağım, başta sorayım. Fenerbahçe şampiyon olur mu sence?
Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimalini ben yine mevcut görüyorum. Ama benim izlediğim Fenerbahçe'nin şampiyon olamayacağını düşünüyorum. Bu belki benim Fenerbahçe ile ilgili yaşadığım beklentilerle alakalı olabilir. Çünkü Galatasaraylılar da konuşunca Galatasaraylılar da Galatasaray'ın şampiyon olamayacağını söylüyor. E, Fenerbahçe'nin şampiyon olması için de işte biliyoruz Galatasaray'ın iki maçta tökezlemesi lazım. Mağlubiyet, beraberlik alması lazım falan. Ve Galatasaray'ın gerçekten önünde zor maçlar da var. Zorlanacağı bir periyoda girebilir. Galatasaray'ın içindeki o eğer bizim kupada Galatasaray kaybetmeseydik o zaman çok daha net bir şekilde şampiyon olma ümidim var derdim. Ama bir, bir ateşleme daha yarattık biz Galatasaray'a. Onu ne kadar sürdürebilirler? Takım içinde bu ne kadar sürer onu bilmiyorum. Ama Fenerbahçe'nin şampiyon olma şansı var. Ama şey değil, matematiksel olarak bakınca falan değil. Türkiye'deki dinamiklere bakınca var. Yani yüzde olarak düşünürsem belki başka bir ligde oynuyor olsaydık, başka bir toplumsal koşullar falan içerisinde olsaydık böyle söylemezdim ama Türkiye'de gene yüzde elli yüzde elli görüyorum ben şu an şampiyonluk ihtimalini iki takım içinde.
Kaan, maç sonu röportajlarını seyrettiğimde, taraftarlarla olan röportajlar özellikle, herkesin Fenerbahçe'de farklı bir on biri var. Yani Saint-Maximin, İrfan Can, Talisca, Tadic, o oynasın, o girsin, o çıksın. Nasıl bir kadro var Mourinho'nun kafasında ligin geri kalanı için?
Mourinho'nun kafasındaki kadro bence şu an üçüncü periyoda girdi diyebilirim ben. Bir ilk geldiği, yani ligin ilk başındaki bir uygulamaya çalıştığı, oynatmaya çalıştığı kadro vardı. Sonra devre arasından sonra yeni bir işte üçlü falan denilen ona bir adaptasyon denemesi yaptı diyeyim. Ee, Bazı kadroda değişen taşlar oldu. Şu an Galatasaray özellikle kupadaki Galatasaray maçından sonra tekrar başka bir, bir evrilmeye geçirmeye çalışıyor belki de. Bunu sağlıklı bulmuyorum. Ben hala üçlüyse üçlü, oynatacağı oyuncular aynıysa aynı, ısrarcı olması gerektiğini düşünüyordum. Hala daha öyle düşünüyorum. Çünkü sürekli yani sürekli dereyi geçerken at değiştirmek, dereyi geçerken at değiştirmek Fenerbahçe'ye hep zarar verdi. Mourinho'nun da bunu kontrollü yapıp yapmadığına emin değilim. Yani hatalardan ders çıkarılır, bazı şeyler tabii ki değiştirilir. Ama Mourinho sanki hep savunduğu bir şeyi sonrasında reddedip başka bir şey deniyormuş gibi. Yani bu Bu gidişatta Maximin'in affedilmesi de öyle eleştirildi. Çok normal. Kazanman gerekiyor futbolcuyu. Ama sürekli bir adım atıp bir adım geri, bir adım sağa atıp bir adım sola atar şeklinde olduğu zaman taraftarın da bence oyuncuların da yapılmak istenen şeye güveni kalmıyor. Senin de söylediğin gibi ne yaptığını şaşıran bir adam portresi çıkıyor ortaya. Çünkü herkesin bir kadrosu var evet. Ama kadro derinliği bu kadar e, iyi olan ve hani kaliteli futbolcularının birbirine yakın kalitesi olan futbolcuların çok olduğu takımlarda ne olursa olsun hadi bir sabit on üç kişi çıkartabilirsin. Fenerbahçe'de onun çıka- çıkamıyor olması kaliteli kadronun kötü yönetildiği anlamına geliyor. Kaosa dönüşüyor mesela.
Fenerbahçeli gözüyle Mert Hakan Yandaş'ı nasıl görüyorsun?
Ya ben hoşlanmıyorum. Fenerbahçeli gözüyle hoşlananların da yanıldığını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçelilerin ihtiyaç duyduğu şey eğer sportif başarıysa sportif başarısızlığı gölgeleyecek etkenlerin bir kenara çekilmesi lazım önce. Fenerbahçe'nin kötü olduğu dönemlerde sürekli taraftarlar Mert Hakan'ın işte şöyle yaptı, böyle yaptı, işte ona koştu, bunun boğazına sarıldı falan. Bunları konuşup kendini iyi hissetmeye çalışıyorlarsa Mert Hakan sadece bir ağrı kesici oluyor o zaman Fenerbahçe için. Hoş bir ağrı kesici de değil. Ben yani karşı takımda gördüğümde rahatsızlık duyacağım tipte adamları kendi kulübümde de istemiyorum. Bunu da söyleyebiliyorum. Bunu düşünüyorum ki bir Galatasaray'la tartıştığım zaman yarın rahatlıkla tartışabileyim.
Sen istemiyorsun ama Osimhen oyundan çıkarken Mert Hakan yaklaşık kırk metre depar atıp Osimhen'in yanına geliyor. Ve bu tribünlerden takdiri görüyor. Fener'de tribünler değişti mi?
Fenerbahçe'de tribünler değişti ama bu Mert Hakan'a yaklaşımla alakalı değil sadece. Mert Hakan bundan on beş sene önce de olsa belki yine bir Galatasaray maçında sergileyeceği agresiflikler taraftarın hoşuna gidebilirdi. Ama takım iyi gidiyorken sergileseydi bu, bu agresiflikleri ya da takımda kulüpte bu kadar majör sorunlar yokken sergileseydi o zaman ben de problem etmeyebilirdim. Ama öyle bir noktaya geldi ki dediğim gibi işte bir per- perde oluyor ve Mert Hakan sanki böyle Fenerbahçe'nin elinde hep bize bir sahte bir zafer veren bir adam konumuna sokuluyor. Bu yanlış. Fenerbahçe'deki tribünlerin değişme mevzusu Mert Hakan konusunun çok daha ötesinde zaten tabii ki değişti. Çok değişti. Hani hatta bir kitle kalmadı Fenerbahçe tribününde. Maraton altın ortası o hep çok eleştirilen, bomboş insanlar.
Bomboş.
Yani çok büyük sorunlar var ve yönetim buna nasıl bu kadar duyarsız kalıyor? Neden hiçbir çözüm üretmiyor? Ya bir video görüyorum. Fenerbahçe tribünlerini yönetenlerden biri ya maçtan önce fotoğrafçı gelmiş. Fotoğraf tribünün fotoğrafı çektirilmesinin derdinde falan. Yani Galatasaraylı oyuncular, Trabzonsporlu oyuncular maçtan önce sahaya çıkıyorlar. Yani hiçbir baskı yok. Eskiden duyamazdı futbolcular sahaya çıktıkları zaman. Yaşatırdın ona. Şu an bir kitle yok. Şu an sadece bireyler var Fenerbahçe tribününde. Sağındaki futbolcuya küfür ediyor. Onun yanındaki futbolcuya sahip çıkıyor. İşte saçma sapan bir durum var yani. Ve bu ne yazık ki kulüp üzerinde söz sahibi olan kişilerin daha fazla söz sahibi olma arzusuyla adım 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 bu noktaya getirildi. Ve sonrasında da elde üzerinde söz sahibi olunabilecek bir başarı kalmadı.
Kaan, Mehmet Özcan ısrarla Samsunspor maçının Galatasaray için final maçı olduğunu söylüyor. Peki sence bu hafta Galatasaray Samsunspor'u yenerse final haftası olur mu? Hı hı.
E tabi yani Samsunspor deplasmanı evet Galatasaray için önemli ama ben şöyle bakmıyorum. Galatasaray sadece dışarıda puan kaybeder diye görmüyorum bu saatten sonra. İçeride puan kaybedebilir. Hatta belki içeride puan kaybetmesi daha olası olabilir. Kazanma arzusuyla yapabileceği hatalar vesaire. Yani Farklı dinamikleri var. Ben o futbolda hani bazı takımlar özelinde içeride çok başarılı olan Anadolu takımları, futbol yapılarının buna daha uygun olan Anadolu takımları haricinde günümüz futbolunda deplasman ve ev sahibi olayın çok çok fazla etken olduğunu düşünmüyorum artık.
Kalan haftalarda peki beklentin ve isteğin ne yönde?
Fenerbahçeliler temsillerinin, sahadaki temsillerinin kendi duygularını yansıt, yansıtıyor olduğunu görmek istiyor. Zaten Fenerbahçe Fenerbahçe gibi oynarsa, ısıran bir futbol sergilerse yenemeyeceği rakip yok bu kadro kalitesiyle. Sorun orada. Ne sistemde ne başka bir şeyde. İnançta ve sahaya koyduğu agresiflikte aslında. Tamam.
Kaan ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.